Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli kardeşlerim. Bugünkü videomuzun konusu Hz. İsa olacak inşallah. Hz. İsa'nın durumunu ve dünyaya gelişini, yaşamış olduğu olayları, mucizeleri nelerdir değerli kardeşlerim. Hz. İsa'nın annesi Hz. Meryem, yani Meryem oğlu İsa diye geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de Hz. Meryem'in ismiyle inen bir sure var. Meryem suresi. Bir de Hz. Meryem'in babası İmran'ın ailesi, yani İmran'ın kızı Meryem. Onun üzerinde de bir tane sure var. Meryem suresinden ayrı Ali İmran suresi da Hz. Meryem'in ailesi üzerine ismini oradan alıyor değerli kardeşlerim. Hz. Meryem annesi kendisine gebe iken Allah'a söz veriyor. Ya Rabbi diyor, erkek çocuğum olursa diyor, senin yoluna adayacağım diye vaat ediyor. Tabi Hz. Meryem doğunca kız olduğunu görünce vaat etmiş olduğu yeminini yerine getiriyor. Ben Allah'a söz verdim ve sözümde duracağım diyer. Yani biz şunu anlamamız gerekiyor. Bir Müslüman, Allah'a iman etmiş olan birisi söz verdiği zaman sözünde durması zorundadır. Aleyhine olsun veya da lehine olsun. Ağzımızdan çıkan bir kelime, söz, o bizim için bir senet olması gerekiyor. Tabi Hz. Meryem'in doğuşundan sonra Hz. Zekeriya onu mabede götürüyor. Mabet dediğimiz Hz. Süleyman'ın mescidi, yani bugünkü Mescid-i Aksa'nın içerisinde bulunan ağlama duvarı dedikleri, yani Burak duvarı, bizim Müslümanların Burak duvarı dediğimiz yerde olan mescit idi. Belli bir yaşa geldiği zaman Hz. Meryem değişik değişik haller kendisinden meydana gelmeye başladı. Tabi Hz. Zekeriya'nın da çocuğu olmadığından dolayı hep böyle hüzünlüydü ve şöyle dua ederdi. Ya Rabbi, benden sonra benim kavmimin şaşırmasından korkarım. Onlara liderlik edecek, onların başında bulunacak varisim de yok diye hep dua ederdi.
Hz. Meryem belli bir yaşa geldikten sonra bir gün Hz. Zekeriya Hz. Meryem'in bulunmuş olduğu odaya girer ve envater çeşitlerde o günün şartlarında olmayan meyveleri kendi odasında görünce soruyor Hz. Meryem'e, ey Meryem, bunlar nereden geldi ve kim getirdi sana diye. O da şöyle cevap veriyor. Bunlar Allah katından bana ihsan edilen nimetlerden nimetlerdir diyor. Cennet nimetlerinden nimetlerdir diye. Çünkü Hz. Meryem'e Allah tarafından cennetten gönderilen rızıklardı değerli kardeşlerim. Siz Allah'tan istediğiniz zaman, siz Allah için gerçekten bir şeyler yaptığı zaman Allah-u Teala o yapmış olduğunuz samimiyet içerisinde yapmış olduğu işinizin karşılığını muhakkak verecektir. Çünkü Allah-u Teala bu dünyada bu karşılığı vermese ahirete muhakkak bunun karşılığını verecektir bizlere. Onun için yapmış olduğumuz dualar, etmiş olduğumuz hayır ve senatları da unutmayalım. Dualarımızın şu anki kabul olmuyor ise bilin ki bir sebebi vardır ya da ahirete bekletilmektedir değerli kardeşlerim. Tabi bunun üzerine Hazreti Zekeriya Allah'ın huzuruna çıkıyor. Yani huzuruna çıkarken dua ediyor mescitte. İşte yoktan var edensin, her şeyi nasip edensin, verensin, istediklerini geri çevirmesin diye ve kendisine varis ister, yani evlat ister. Bunun üzerine Allah-u Teala Hazreti Zekeriya'ya daha önce ismi hiç isim benzerliği olmayan, daha önce hiçbir beşere isim olarak verilmemiş Yahya isminde sana bir evlat nasip edeceğiz, sana vereceğiz deyince Hazreti Zekeriya diyor ki benim yaşım ilerlemiş, yani ben yaşlı adamım, eşim ise kısır diyor, nasıl olacak deyince Allah için her şey kolaydır diyor Hazreti Cebrail. Bunun üzerine işaret istiyor Allah-u Teala'dan. Ya Rabbi bana bir işaret deyince 3 gün 3 gece hiçbir insanlarla konuşamayacaksın. Yani lal olacaksın, dilsiz olacaksın. Böyle bir mucizeyle karşılaşıyor Hazreti Zekeriya. Biz konumuza dönelim tekrar. Hazreti Meryem'in belli bir yaştan sonra geldiği zaman şehri terk ediyor. Terk edince yani Kudüs'ün dışına çıkıyor ve bir çeşmenin yanına gidiyor. Mağara içinde çeşme. Ve orada Hazreti Cebrail Allah tarafından gönderiliyor kendisine. Ve şöyle söylüyor Hazreti Meryem. İnsan beşerinde geldiği için Hazreti Meryem onun melek olduğunu bilmiyor. Peygamberlerden sonra, yani peygamberler haricinde melek Hazreti Cebrail Hazreti Meryem'le konuştu. Yani insanlar içerisinde.
Bir insan zannediyor. Sen kimsin diyor. Eğer Allah'tan korku isen bana doğru gelme. Ben namuslu, iffetli bir bayanım. Yani kızım. Allah'tan korkuyorsan bana yaklaşma diye şey yapınca tabi Hazreti Cebrail de kendisini açıklıyor. Ben Allah tarafından gönderilmiş elçi olan Cebrail'im. Allah sana bir evlat ihsan edecek ve bu bir mucize olacak insanlar içerisinde deyince Hazreti Meryem diyor ki ben evlenmemişim, hiçbir insanın eli bana değmemiş, nasıl evladım olacak deyince Hazreti Cebrail bu daha önce Allah tarafından kararlaştırılmış olacak olan işlerden bir iştir. Bu olacaktır deyince ve orada Hazreti Cebrail Allah'ın emrini kendisine ilettikten sonra Hazreti Meryem bir baygınlık geliyor Hazreti Meryem'e. Tabi Hazreti Meryem ayaklandığı zaman da gebe olduğunu anlıyor. Artık Hazreti Meryem insanlar içerisine çıkacak durumu olmadığından dolayı kendi kendine öyle söylüyor. Ya Rabbi diyor, benim canımı al diyor. Ben insanlar içine çıkacak yüzüm yoktur. Çünkü evlenmeden çocuğum olacak. Ben bunu insanlara nasıl anlatacağım diye. İşte bayağı dolaşıyor, dolaşıyor, dolaşıyor. Netice itibariyle bir çölün ortasına, çöle doğru gidiyor. Bir hurma ağacının dibine gidip orada oturuyor. Tabi Hazreti Meryem'in doğum sancıları arttıkça Hazreti Meryem de diyor ki ya Rabbi diyor, benim canımı al diyor. Ben insanlar için nasıl gideceğim diye hep böyle şey yapıyor kendine. O anda Allahu Teala diyor ki ey Meryem, ey Meryem diyor, hurma ağacına vur. Yani hurma ağacı kuru bir hurma ağacıydı. Diyor ki elini diyor vur diyor, üstüne diyor taze hurmalar diyor düşsün diyor. Hazreti Meryem vuruyor ve hurmalar düşüyor. Ondan sonra diyor ki ayağını diyor yere vur diyor, oradan diyor su çıkacak diyor. Ayağını da yere vuruyor, oradan su çıkıyor. Diyor ki Allahu Teala Hazreti Meryem'e, ey Meryem ben seni hiç unutmadım ve unutmayacağım. Seni sahipsiz bırakmayacağım. Deyince bu arada Hazreti İsa'nın da doğumu gerçekleşiyor tabi. Ve Allahu Teala şöyle emir buyuruyor. Hazreti İsa'yı alıp Kudüs'e gitmesini yönünde tebrikte bulununca Hazreti Meryem diyor ki ben diyor nasıl gideceğim diyor. İnsanlara nasıl anlatacağım durumumu? Evet ben biliyorum nasıl olduğunu ama insanlara nasıl anlatacağım? Çünkü oradaki insanlar artık o kadar seviyeye gelmişler ki isyan seviyelerine bu durumdan nasıl çıkacağım diye. Hazreti Meryem Allah tarafından siz gidiniz diyor, kucağınızdaki olan çocuk yani Hazreti İsa gerekli olan konuşmaları yapacaktır.
Kudüs'e geliyorlar ve bütün insanlar toplanmış. Hazreti Meryem'e iftira atanlar, onun hakkında dedikodu yapanlar da gelmiş fitne ve fesat çıkartmak için. Tabi burada Hazreti Zekeriya'nın durumunu da sorgulamak için böyle bir fırsat bulmuşlar kendilerince. Tabi burada da Hazreti İsa'nın mucizelerini anlatacağız. Hazreti Musa'nın 9 tane başlı bir mucizeleri var Allah Teala tarafından kendisine verilmiş olan mucizelerden. Ve meydana geliyor, susma orucunu tutuyor Allah tarafından kendisine bildirilmek şartıyla. Çocuğu işaret ediyor, Hazreti İsa'yı işaret ediyor. Ve işte hamam başlarından en büyüğü gelip Hazreti Meryem'e diyor ki durumunu izah et. Bu nedir diyor, bu ne çirkinliktir diyor. İşte senin diyor İmran'ın kızısın. İmran ise diyor Allah peygamberi, yani güzel bir aileydi. Hep böyle peygamberlerin kendisinden gelmiş olduğu ailedendir diyor. Bu ne çirkin iştir deyince orada Hazreti İsa dile geliyor değerli kardeşlerim. Allah tarafından daha kundakta iken şöyle söylüyor. Ben Allah'ın kuluyum diye sözlerine başlıyor. Allah bana peygamberlik verecek, yani vermiş. Bana kitap verecek. Bana zekatı vermeyi emrediyor. Bana şunu emrediyor. Öleceğim gün ve doğacağım güne selam olsun diye ve annem de behbat değildir. Yani annem diyor çirkin iş yapmış değildir deyince o fitne ve fesat çıkartmak için gelenler kulakları ağızları açık kalıyor ve oradan kaçıyorlar. Tabi bu günümüzde işte baba oğul ruh üçgeninin Hz. İsa tarafından nasıl çürütüldüğünü Kur'an-ı Kerim'de bize anlatılıyor. Çünkü diyor ki ben Abdullah, yani Allah'ın kuluyum diyor. Ve ben annem de işte behbat değildir. Bu Allah'ın mucizelerinden bir mucizedir. Çünkü Allah-u Teala insanlara mucize göstermek istedi ve mucizeyi de bu şekilde göstermiş değerli kardeşlerim. Hazreti İsa'nın doğumu bu şekildedir değerli kardeşlerim. Hazreti İsa'nın mucizeleri nelerdir? Her peygamberin mucizeleri olurdu değerli kardeşlerim. Allah-u Teala insanları dine, kendilerine inanmaları için mucizeler verirdi peygamberlere. Hazreti İsa'ya peygamberlik görevi verildiği zaman daha önce Hazreti Musa'nın Tevrat üzerindeki hükümleriyle hüküm ederlerdi. Tabi İncil gelince Tevrat'ın hükümleri ortadan kaldırıldı ve yerine İncil'in hükümleri, yani Hazreti İsa'nın emirleri uygulamaya başlayınca bu sefer de işte kargaşalar, sıkıntılar başlamaya başladılar değerli kardeşlerim. Hazreti Musa'nın Da Hazreti Yahya'ya kadar da, yani Hazreti Yahya da Hazreti İsa'ya destek nitelikinde gönderilmiş bir peygamberdir Hazreti İsa için. Hazreti İsa'nın mucizeleri nelerdir değerli kardeşlerim? Yani Hazreti Musa peygamberliği gereği çeşitli mucizeler göstermişti. İşte onlardan 9 tanesini size sayalım değerli kardeşlerim. Hem videomuzun daha böyle kısa olması için. Bir beşikteyken konuştu. Hani dedik ya işte ben Allah'ın kuluyum, ben peygamberim, bana kitap verilmiş. Dokundaktayken konuştu bu mucize olarak. 2. Ölüleri diriltirdi. Yani bir mezarlığa gittiği zaman ölü bir insanla konuşabiliyordu. Yani bunlardan 4 tanesini söylersek Sam bin Nuh, yani Hazreti Nuh'un oğlu Sam, Şeddat bin Ad, Masam bin Melah ve Beni İsrail'den bir tane çocuk. Yani bunlar tarih kitaplarında da yazılıyor. Bir mezarlığa gittiği zaman oradaki mezarlıklarda yaşayan, yani yatan birisine Allah'ın emriyle kalk deyince kalkıyordu ve konuşuyorlardı değerli kardeşler. Böyle bir mucizesi vardı. 3. Anadan doğma kör olanlar, yani sağlam, yani anadan doğma doğmuş kördür. Yani hiçbir şeyi görmüyor. Abadır, yani kördür. Onlara sağlam gibi görünür ve bir cilt hastalığı olan, yani günümüzün işte bir hastalığı diyelim, iletini iyi ederdi. Eliyle hastaya dokunduğu zaman o kişi iyileşirdi ve düzelirdi. İşte mes ederdi. Yani elini sürdüğü zaman, sürmek mes demektir. Tabi bu olay nerede anlatılıyor? Maide suresinde bize anlatılıyor. İşte İsa Mesih, yani Mesih kelimesi oradan geliyor. Yani İsa Mesih diyorlar ya. İşte İsa Mesih kelimesi, yani insanları eliyle dokunduğu zaman hastalıklardan giderildiği için mes ederdi ve oradan İsa Mesih diye kelimesi eklendi. Yani lakabı Mesih oradan geliyor değerli kardeşlerim. Bir de dördüncüsü Ali İmran suresi 49. ayetinde bize şöyle bildirildi. Kavminin yedikleri ve yemek üzere, yani evinde adam oturmuş yemeğini yiyor. Bir şey üzerine yapacaklar. Yanına geldikleri zaman diyordu ki sen işte bu akşam bu yemeği yaptın, yedin, sen şöyle yaptın, şunu yaptın diyordu. Böyle bir mucize gösteriyordu onlara. Beşincisi Maide suresinde yine aynı şekilde 110. ayetinde bize bildirildiği gibi çamurdan kuş yapardı. Ve o kuşu üfleyince Allahu Teala'nın izniyle o kuş canlanıp uçardı. Böyle bir mucizesi de vardı Hazreti İsa'nın. Yani çamurdan bir kuş yapıyordu ve o kuşa üflediği zaman Allah'ın izniyle o kuş uçup canlanıp gidiyordu. Tabi bu da bize nereden şey yapılıyor? Maide suresinin 110. ayetinde bize bildiriyor Allah tarafından.
Ondan sonra bir de aynı şekilde Maide suresi 114. ayetinde de bize şöyle bildirilmiştir. Havarileri içinde yiyecek bulunan bir sofranın indirilmesi teklif edildi. İşte bir bayıra gitmişlerdi. Havariler diyor ki ey İsa, bize işte semadan içinde her bizim sevdiğimiz ve bizim beğendiğimiz içecekler, yiyecekler olsun bir sofra istiyorduk. Hazreti İsa ellerini açıyordu, dua ediyordu ve o sofra gökten aşağı inerdi ve onlar da kendi rızıklarını yerlerdi değerli kardeşlerim. Böyle bir mucizesi de vardı Hazreti İsa'nın. Yedincisi ise Hazreti İsa uykudayken yanında her konuşulan ve yapılanı bilirdi. Böyle bir mucizesi de vardı. Uyku halindeydi, uyuyordu. Ne konuşulurlar da konuşulsunlar, ne yapmak istedikleri yapsınlar. Kendisi sanki onların yanında ayaktaymış gibi görüp ve duyuyordu değerli kardeşlerim. Sekizincisi, ne zaman isterse ellerini göğe açıp dua edince o anda yemek, meyve ne varsa önüne gelirdi değerli kardeşlerim. Böyle bir mucizesi de vardı. <coughs> Özür dilerim. Böyle bir Allah-u Teala kendisine bir mucize daha vermişti. Dokuzuncusu ise Hazreti İsa Aleyhisselam Yahudilerden, yani Beni İsrail içinde yaşamıyordu. Ayrı bir yerde yaşıyordu. Çünkü Hazreti Musa'nın şeriatıyla uygulama yapmadığından dolayı yeni bir şeriat gelmişti. İşte Hazreti İsa'nın şeriatıyla uygulama yaptığı için kendisine indirilen kitapla ayrı bölünmüşlerdi. Onlar kendi evlerinde ne yapıyorlardı, ne hal üzerinde olduklarını ve gizli ne yapacakları zaman kendisine bilgi sahibi oluyordu. Bu da bir Allah'ın mucizelerinden bir mucizesiydi değerli kardeşlerim. Yani bu 9 tane mucizeyi sizlerle paylaşmak istedim. Hazreti İsa'nın durumunu biz insanlar için çok mühimdir. Biz bu Hazreti İsa'nın durumunu araştırdığımız zaman gerçekten Allah'ın mucizeleriyle nasıl karşılaştığımızı hepimiz görmekteyiz değerli kardeşlerim. Hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Allah daha güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim.